Mersin İl Sağlık Müdürü Sinan Bahçacı, kente koronavirüs Covid-19 salgınına karşı mücadele eden hastaneleri ziyaret ederek sağlık personeline 5000 gül dağıttı. İlk olarak Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Toros Devlet Hastanesi'ni ziyaret eden Bahçacı, sağlık personeliyle sohbet ederek gül verdi. Yarın da Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi ile Tarsus Devlet Hastanesi'ni ziyaret edecek olan Bahçacı, personele moral vermek ve motive etmek amacıyla gül dağıtacak.
Bilindiği üzere dünyayı etkisi altına alan koronavirüs ülkemizde de bizim birlik ve beraberlik ruhumuzu harekete geçirmiş. Birçok alanda birlikte mücadele ettiğimiz gibi bu virüsle de hep birlikte millet olarak mücadele ediyoruz. Değişik alanların ziyaretlerini gerçekleştireceğiz. Kendilerine bugün 5000 adet gül takdim edeceğiz inşallah. Bu gül güzel günlere, büyük bahara ulaşmanın bir sembolü olarak veriyoruz ve kendilerini sevdiğimizi, kendilerinin yanında olduğumuzu ifade etmek için veriyoruz. Türkiye'de herhangi bir koruyucu ekipman eksikliği söz konusu değildir. Hatta 40'ın üzerinde ülkeye de ihracat bile yapıyoruz. Bu da Türkiye'nin bir gücünü gösteriyor arkadaşlar. Biz hep beraber, sizlerle beraber bu koronavirüs mücadelesinden büyük bahara ulaşmış olacağız. Mersin'de 4 hastanemizde başlıca olmak üzere Tıp Fakültesi Hastanesi, Mersin Şehir Hastanesi, Toros ve Tarsus Devlet Hastanesi'nde bu koronavirüsle mücadele alanları oluşturduk. Hastanelerimizin tamamını kapatmadık. Hastalarımızın diğer acil ve poliklinik hizmetlerimiz devam ediyor. Ameliyatlarımız, doğum hizmetlerimiz, acil servisteki diğer yapılacak işlemler devam ediyor. Arkadaşlarımız gönüllülük esası içerisindeki bu işin içerisinde bizim 13.000 civarında personelimiz var. Sağlık personelimiz var. Bu 13.000 arkadaşımızdan yani bir parmağın sayısını geçmeyecek kadar defans gösteren arkadaşımız var belki. Bir veya iki tane. Bunları da ben normal karşılıyorum. Neden? Herkesin ruh hali aynı olmayabilir. Bunu kaldıramayabilir ama onun dışındaki bütün arkadaşlarımız bu mücadelede dört elle sarılıyor ve bu mücadeleye katılıyor. Şimdi sağlık çalışanları da diğer insanlar gibi bir toplumun bir bireyidir yani. Düşünün ki ilimiz daha önce basında çıkan haberler üzerine Mersin'de en az vakanın olduğu söylenmişti. Sayın Bakanımız açıkladığında da rakam öyleydi.
O günkü artış hızımızda biz bugün o günkü artış hızımızla ilerliyoruz. Yani anormal bir yükseliş söz konusu değil. Bu Türkiye'de bütün illerde bu artış söz konusu. Bizde de artış ama bizim artışımız o günkü hızıyla devam ediyor. Sağlık personelimizden de Covid vakaları var ama hepsinin durumu iyi. Özellikle Mersin'deki vakalarımızın %95'inin durumu iyi. Kolay gelsin. Bu çiçekler size hediyemiz, ikramımız. Sizleri seviyoruz.
Gülnar ilçesine bağlı Kuskan Mahallesi'nin dağlık alanlarında çiftçilik yapan Yörük Hasan Çiftçi, ailesiyle dağ evinde düzenledikleri etkinlikle 23 Nisan'ı kutladı. Törene Hasan Çiftçi, eşi ve çocukları katıldı.
Dünyada ve Türkiye'de bulunan koronavirüs nedeniyle devletimizin aldığı önlemler doğrultusunda 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği 23 Nisan Bayramı'nı yeniden yaşatabilmek için Mersin Gülnar Kuskan Yaylası'nda ailemizce bir program düzenledik. İzleyenlere teşekkür ederiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı arz ediyorum.
1, 2, 3. Korkma sönmez bu şafaklardan insek al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tüten ancak o be milletimin yıldızıdır da yanacak o benim, bir o benim milletimindir ancak.
Şimdi de Kuskan İlköğretim öğrencilerinden Muhammed Çiftçi'yi buraya davet ediyorum.
Korkma, sönmez bu şafakta ortasına sanacak. Sönmeden yurdumun üstüne tütenen saracak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Şimdi de Kuskan İlköğretim öğrencilerinden Yılmaz Çiftçi İstiklal Marşı'nı okuması için buraya davet ediyorum.
Korkma, sönmez uşaklarda izlenen sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tükenen soğuyacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olan çağına ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız hepsi helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben de uçuruma aşarım. Yırtarım dağları, enginde asılmam taşarım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Programımızı kapatması için babam Hasan Çiftçi'yi davet ediyorum.
Türkiye'de ve dünyada görülen virüs hastalığı nedeniyle Başkomutanımız Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve bakanlarımız ve sağlık kurumlarımız, sağlık kuruluşları, emniyet güçlerimiz hepsi seferber olmaktadır. Biz bize yeteriz sloganı ile bütün insanlarımızın evinden evde hayat var sözüyle evde hayat var diye bu yasaklara uymasını arz ve talep ediyoruz. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyoruz.
Covid-19'la mücadelesini sürdüren Toroslar Belediyesi ilçe halkının sağlıklı ve güvenli alışveriş yapabilmesi için semt pazarlarının girişlerinde vatandaşların ateşlerini ölçüp maske dağıtarak önlem alıyor. Toroslar Belediyesi tüm dünyayı ve Türkiye'yi tehdit eden koronavirüs salgınına karşı semt pazarlarında önlemlerini artırdı. İlçedeki semt pazarlarında hijyen ve sosyal mesafe kurallarına önem verilirken zabıta ekiplerince semt pazarı girişinde pazarcı esnafının ve vatandaşların tedbir amaçlı elektronik ateş ölçerle kontrolleri yapılıyor. Vatandaşlara maske dağıtımı da yapılarak kontrollü giriş sağlanıyor. Vücut sıcaklığı normal değerlerin üzerinde gösteren kişiler tedbir amaçlı sağlık kuruluşuna yönlendiriliyor. Suudi Arabistan'dan yeni tip koronavirüs COVID-19 tedbirleri kapsamında 339 Türk vatandaşı Adana'ya getirildi. Uçakla Adana Havalimanı'na getirilen 339 kişi Adana Valiliği ve Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı koordinesinde sağlık kontrolünden geçirildi. Vatandaşlar işlemlerinin ardından polis eşliğindeki otobüslerle gözetim altında tutulacakları Mersin'deki yurda götürüldü. Mersin'de öğrenci yurdundaki odalara yerleştirilen vatandaşların 14 gün karantinada tutulacakları bildirildi. Türkiye'nin limon diyarı Mersin'in Erdemli ilçesinde iç piyasaya sürülmeyen limonlar depolarda çürümeye başladı.
Bu arada kendi ülkemdeki tüketicileri de onları da düşünerekten belli bir taban fiyatın konmasını istiyorum ben bu narinciyemize, bu bölgede yetişen insanların adına söylüyorum. Duyuyoruz ki İstanbul'da marketlerde veyahut başka bir yerlerde 13 lira, 20 lira hesap yapılıyor. Biz bunlardan rahatsız oluyoruz. Ve bu durumda bizim narinciyemiz ihracata gitmezse ne yapacağız? İşte çürüyor, işte görüyorsunuz, çekiyorsunuz. Bir yetiştirici olaraktan ben bu narinciyenin ihracatın bir an evvel açılmasını istiyorum.
Burada bir mağduriyet var. Mallar çürüyor gördüğünüz gibi. Biraz evvel ihracatın açılmasını istiyoruz. Bir de depolarda mal çok. Yani mal da gerçekten çok. İhracatın açılmasını istiyoruz. Çürüyor zaten, %20 fire var. Yani bu çiftçi emeğin karşılığını alamıyor.
Erdemli ilçesinde Toros Dağları'nın eteklerindeki ormanlarda kendiliğinden yetişen ve halk arasında kuzu göbeği olarak bilinen mantarlar vatandaşlar tarafından toplanmaya başlandı. Şifa kaynağı olarak bilinen kuzu göbeği mantarı az bulunması dolayısıyla kilosu 150 liraya kadar satılıyor.
Aferin. Ses verdiler bak. Ah bir tane de burada var. Aha 3 tane daha var. Allah'ım ya Rabbim. Oh kokunuzu seveyim sizin. Aferin. Aferin be. Oo. Of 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 of. Harikasınız. Harikasınız. Kuzu göbeği yılın belirli zamanlarında çıkıyor. Doğada doğal olarak çıkıyor. Hiçbir gübre, şu bu gibi kimyasal yok, görmüyor. Yılın bu mevsiminde çıkıyor. Özellikle bu dağlık bölgelerde, katran ağaçlarının, efendim ardıç ağaçlarının dibinde çıkıyor. Kuzu göbeğinin faydaları saymakla bitmiyor. Kuzu göbeği çok faydalı, doğal olduğu için hücreleri yeniliyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Efendime söyleyeyim, yani böyle göze falan iyi geliyor. Kalp damar hastalığı çekenlere hücreleri yenilediği için daha güzel bir ritim sağlıyor diye söyleniyor.
Fiyatları ne kadar şu anda normalde?
Şu an fiyatları 80 ila 150 arasında değişiyor. Farklı farklılık gösteriyor. Bir de bunları doğadan toplamak gerekiyor. Ekilenleri o kadar tavsiye etmiyorlar. Doğadan olduğu için çok harika, nefis, leziz. Herkese tavsiye ederiz. Harika bir yiyecek. Mevsiminde yemek gerekiyor. Ya orada bulduk, orada bulduk arkadaşlar, orada.
Bu ama.
15 tane orada bulduk.
Vitamin bakımından çok faydalı. Gıda deposu.
Ne kuzu göbeğiymiş be.
Mersin'in Erdemli ilçesinde bir grup çevre ve hayvan dostu Kızılay gönüllüsü genç sokak hayvanlarına dağıtılmak üzere 550 kilo mama topladı. Kızılay gönüllüsü gençler 60 aileye de gıda yardımında bulundu.
O, bu şu evcil.
Az önce adam ne yaptı?
Bak bu evcil. Bak bu evcil, bu evcil. Yok o hırçın, bu evcil. Bir de sarı var ya orada. O da evcil.
Türkiye Kızılay Derneği Erdemli Şubesi olarak hafta sonu sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı bizler sokak hayvanlarını besleme faaliyeti yaptık. Bu besleme faaliyetini yaparken bize katkıda bulunan bir grup genç arkadaşımız, gönüllü Kızılaycı arkadaşlarımız kendi aralarında sosyal medyada ve tanıdıkları esnaflardan topladıkları bağışlarla mamalar almışlardır. Ayrıca ihtiyacı olan ailelere yine gıda desteğinde bulunduk bu faaliyeti yaparken. Çeşmeli'den başlayarak bu sokak hayvanlarını besleme faaliyetini Kız Kalesi'ne kadar devam ettirdik.
Erdemli'de evlere ve sokak hayvanlarına yapmış olduğumuz yardımlardan dolayı bizlere destek veren Erdemli esnaflarına, tanıdık tanımadık tüm hayırseverlere ve bize bunları dağıtmamıza imkan sağlayan Kızılay Başkanımız ve Kaymakamımıza çok teşekkür ederiz.
Bir tane daha oyalım. Oyalım zaten. Gel.
Mersin'in Tarsus ilçesinde evlerinden çıkamayan vatandaşlar Tarsus Belediyesi Bandosu'nun sokak sokak gezerek çaldığı şarkılarla moral buldu. Evlerinin balkonlarından bandoya eşlik eden Tarsuslular bayraklarla şarkılara tempo tutup oynadı.
10. Yıl çalıyorum ben. 10. yıl.